Merhaba sevgili izleyenler, Nilüfer Belediyesi'ne hoş geldiniz. Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Ben Yankı İçöz. Sizleri Onur Ulutaş'la tanıştırmak istiyorum. Şimdi Onur Ulutaş bizde muhabir arkadaşımız ama aynı zamanda bir tarihçi Onur. Onur geçtiğimiz süreçte, yani önceki yıllardan bu yana Nilüfer'in Hikayesi isimli bir kitap üzerinde çalışıyordu. Bunun ilk serisi çıktı. Şimdi ikinci cilti çıkıyor bugün. Okuyucularıyla buluşacak. Nedir bu Nilüfer'in Hikayesi? İçinde neler var? Bu kitabın oluşması nasıl gerçekleşti? Bunların hepsini kendisiyle konuşacağız. Onur, hoş geldin öncelikle yanımıza.
Merhaba, yani nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol, iyiyim ben de.
Şimdi gerçekten çok uzun soluklu bir şey. Bu arada da yürüyelim. Bir taraftan da sergiyi gösterelim değerli izleyenlerimize.
Evet, bugün kitap tanıtımıyla birlikte sergi açılışını da gerçekleştiriyoruz aslında.
Sergi açılışı da olacak. Burada zaten Nilüfer'in Hikayesi de başlayacak. Öncelikle şurada bir durup sana şunu sormak istiyorum. Nilüfer'in Hikayesi, yani içinde neler var bu kitabın? Yani birinci seriden başlayalım öncelikle.
Yani şöyle başlayalım o zaman söze, hem senin yayınına da. 2012 yılında biliyorsun başkanımız Mustafa Bozbey'di. Onun bir ideali varmış. Yani benden önce de ben 2011 yılında başladım. 10 yıl geride bıraktım neredeyse Nilüfer Belediyesi'nde. Biliyorsun buradan göç eden mübadiller var. Bu mübadiller gittikleri yerlerde burada yaşamlarını bir şekilde kağıda aktarmışlar. Büyüklerinin sözlerini, kendi sözlerini, yaşadığı mahalledeki ağacın, işte kilisenin, caminin krokisini. Bu konuda gerçekten çok iyilermiş. Biliyorsun Mustafa Bozbey de bir mübadil göçmeni, ailesi o taraftan bu tarafa göç eden ailelerden.
Selanik'te.
Ve onun içinde bir uhdeymiş anladığım kadarıyla. Böyle bir hikayeyle başladık aslında. Bir biz niye yapmıyoruz? Yani bir sözlü tarih çalışması. Sözlü tarih çalışması aslında geçmişi 100-150 yıla en fazla dayanıyor. İşte 1929 yılında Amerika'da ekonomik buhran oluyor ve işsiz gazeteciler ve araştırmacılar için böyle bir saha aslında yaratılıyor. İşte onlar kölelerle konuşuyor, kadınlarla konuşuyor, işte ezilen tabakalarla konuşuyor daha çok. Ve 1948 yılında da Joseph Wolpe diye bir abimiz sözlü tarih terimini tarih terminolojisine sokuyor. Yani
Sözlü tarih 1940'lı yıllarda çıkıyor o zaman yani terim olarak.
terim olarak evet, üniversitelerde halen kürsüsü olmasa da bana kalırsa Türkiye'nin bugün ihtiyacı olan bir şey. Yani çocukların, gençlerin tarihi sevmek için tarihi alttan yukarı doğru inşa etmek diyoruz aslında biz buna. Yani hatırlıyorsun sen de ilkokul yıllarını, ortaokul yıllarını, tarihle tanıştığımızda işte Osmanlı, Orta Doğu, işte Yani dünya çok büyük bir kitle olarak, coğrafya olarak başlıyoruz ama öncelikle mahallemizden başladığımız zaman bu işe çocuklar da çok sevecek.
Coğrafya aslında, evet.
Anneanneleriyle sohbete başladıklarında aslında tarihin kapısını aralamış olacaklar.
Ve tarihin içinde aslında yakınlarını gördüklerinde daha çok ilgilerini çekiyor bir nebze de olsa.
Evet, evet. Yani daha küçük çemberden yayıldığımızda bu tarih nedir diye anlamaya çalıştığımızda çok daha tarihimizi iyi anlayacağımızı düşünüyorum. İşte bu çalışmada aslında hem Nilüfer'in biliyorsun bundan 10-15 yıl öncesine kadar bile otelken işte betonlaşmayla daha çok anılıyordu Nilüfer ilçesi. Otel kent olarak gündüz işte şehir merkezine işe gidip akşam evlerine gelen insanların yaşadığı bir ilçeydi. Algı böyleydi. Ve işte biz bu otel kent terimini biraz yıkmak için Nilüfer'in tarihini, hikayesini, kimliğini oluşturmak adına o kimliğin üstü tabii yıllarca zamanla tozlanmış o tabakayı yavaşça süpürdüğümüzde Nilüfer'in hikayesi çıktı aslında ortaya.
Aslında tozlu rafların altında da birçok şey var.
Evet.
Şimdi ilk cildi çok oldu çıkalı. Şimdi ikinci cildini çıkartıyoruz. Bir taraftan da yürüyelim ama evet, 9 yıl geçti aradan.
Hı hı. Yıl 2012 idi bu arada. Belki onu söylememiş olabilirim.
9 yıl sonra ikinci cildi çıkıyor kitabın.
9 yılı geçti. Evet.
Bu arada bu sergide de ikinci kitapta olanları göreceğiz değil mi? Mesela şuradan başlayalım mesela.
Evet.
Neler bulacağız? İşgal ve mücadele yılları diyor değerli izleyenler.
Evet, aslında biz 44 tane yerleşime gittik.
Köylerin hikayesi değil mi iş? Hı hı. Mahalle bazlı olarak bakacak olursak.
Evet, eski köyler, mahalleler. Bu 44 yerleşimde Nilüfer işte ne zaman kurulmuş, kimler kurmuş, yaşadıkları mahallelerin geçmişi ne kadar geriye dayanıyor, neler biliyor insanlar diye onlara kulak verdik.
En eskisi ne zaman?
Vallahi en eskisi Alaaddin Bey diyebiliriz mesela o civarda. Misi yine eski yerleşimlerimizden biri. Ama biz daha çok hani en eskisi dediğimiz zaman mecburen böyle yazılı kaynaklara, belgelere, işte biraz önce bahsettiğim o tarihin yukarıdan aşağıya doğru yazıldığı seviyede bize kalan yazılı kaynaklara muhtaç oluyoruz.
Ürünü de çok eski.
Evet, ürün de çok eski.
Tekfurluk varmış mesela ürünü de.
Evet, biz işte bütün bu arşiv kayıtlarını Cumhuriyet arşivlerinde, Osmanlı arşivlerinde araştırmalar yaptık. Gazeteler, dergiler, süreli yayınlar, fotoğraflar, işte insanların hatıraları ve bazen bir evlenme belgesi bile bize ışık tuttu. Ve daha çok sözlere odaklandık biz. Ailesinden neler duymuş? Kendisi belki 90 yaşında. Onun da babasından duyduklarını düşünürsem böyle 150 yıl önce, yani bizim zamanımıza göre 5-6 kuşak eskisine kadar gidebiliyoruz. Ve bunlar insanların kendi tarihleri, kendi sözleri. Tarihlerini, Nilüfer'in tarihini kendi sözleriyle yazdı aslında Nilüferliler. Ve Nilüfer'in kimliği için de bu Büyük bir envanter çalışmasının bir parçası aslında.
Evet.
Hemen biliyorsun Tarih Turizm Bürosu'nda da çalıştım ben 2016-2019 yıllarında.
Evet.
Onlar da şimdi meyvelerini veriyor. Yavaş yavaş arkeolojik anlamda yaptığımız, sanat tarihi anlamında yaptığımız envanter çalışmaları var. Onlar da kitaplaştırıldı, yayınlanacak.
Tabii. Onları da merakla, heyecanla bekliyoruz açıkçası.
Yani Türkiye için aslında en büyük sözlü tarih arşivlerinden biri bu yerel bazda.
Çok güzel oldu. Şimdi ikincisini de okuyacağız artık bugünden itibaren. Şimdi mesela birkaç örnekle gidelim aslında. Değerli izleyenler bakın Onur da yanımda. Geldik. Mesela Nilüfer ilçesi genellikle mübadil sorunlarının olduğu yerler çok fazladır. Mesela Görükle bölgesi öyle, Özlüce bölgesi öyle, bu taraflar öyle. Yani Selanik, Gümülcine bu bölgeden gelenler çok fazladır. Mesela yolun karşı tarafında zaten Balkan Mahallesi olarak bilinen yerde de Bulgaristan'dan çok fazla gelen olduğu bilinir.
Biraz daha işte dağ köylerine çıktığında Kafkaslardan bile gelip buraya yerleşen insanlar.
Tabii. Aslında kozmopolitik bir yer.
Evet, tabii.
Baktığınızda şimdi mübadele benim hep ilgimi çeker. Çünkü ben de bir mübadele torunu değilim ama yine kökenlerim o bölgeye dayanıyor. Şimdi Nilüfer'de nasıl mübadillerin sayısı çok fazla. Böyle hikaye dinleyelim aslında senden biraz. Kitabın içerisinde var ama böyle özet geçebilirsen mesela şu fotoğrafların aslında çok hikayeleri var değerli insanlar. Bize bunları yorumlayabilir misin biraz?
Nilüfer'i Nilüfer yapan aslında nüfusunu şekillendiren biraz da göçler. Özellikle 1977-78 bu 93 Harbi olarak andığımız Osmanlı-Rus Savaşı sonrası göçler geliyor. Daha önce Anadolu'dan gitmiş olan Müslüman Türkler geri dönmeye başlıyor. Osmanlı toprakları yavaş yavaş daralıyor. Onlarla kurulan yerleşimler var. Dediğim gibi özellikle dağ köylerimizde olsun. Merkezde de hani bugün merkez dediğimiz mahallelerimizde de bu tip yerlerden gelen insanlarımız çok. 1924 yılı ve sonrası işte mübadil göçleri dediğimiz Selanik, Yunanistan, Batı Trakya'dan gelen Müslüman Türk vatandaşlarımızın oluşturduğu çok yerleşimler var. Özlüce gibi, Görükle gibi. Görükle'de biliyorsun Mübadele Müzesi'ni aslında bu vesileyle oluşturmuş olduk.
Mübadele Müzesi var.
Nilüfer'in hikayesinden sonra o kadar çok anı, obje birikti ki, anlatılar birikti ki bir müzeye dönüştü bu Görükle'de.
Aslında orada da program yapmıştık çok.
Evet.
En son bir de Ramazan Bayramı'nın 3. günü programını orada çekmiştik. Yine mübadele ezgileriyle falan çok güzel olmuştu.
Yani toprağa böyle kulağını dayadığında aslında Nilüfer'de, Anadolu'nun pek çok yerinde olduğu gibi bu göç hikayelerini, mırıltılarını duyman mümkün. Yani
Şimdi bu fotoğraf neresi? Selanik mi yoksa Mudanya Limanı falan mı burası?
bu fotoğraf muhtemelen Selanik'ten buraya gelen, buradan Selanik'e giden insanlar olmalı.
Buradan gidenler.
Evet.
Yani bu şey o zaman Rumlar mübadeleyle gidiyor.
Evet. Evet.
Ocaklarında yemeklerini bırakıyorlar adeta. Kendi anlatımlarıyla öyle. Apar topar. Oradan gelen insanlar da öyle.
İlginç hikayeler var. Bir de şeyler var, yani bunu da duymuştum hikayelerde. Aynı isimde köyler de varmış burayla orayla.
Evet, buradan gidiyorlar, yeni Gölyazı kuruyorlar, yeni Görükle kuruyorlar.
Evet.
Yani isminin önüne bir yeni köy yerleştiriyorlar ve oradan gelen insanlar da geldikleri toprakları hala memleket olarak adlandırıyorlar.
Özlem de var.
Yani Yunanistan'a memleket diyorlar.
Ya bundan
Çünkü oradan gelmişler.
tabii.
Ve öyle hikayeler var ki dedesi...
Sen şeyi hatırlıyor musun? Hikayeyi unutma lütfen.
Hı hı.
Hani ne zamandı bir Görükle Mübadele Evi'nin açılışındaydı yanılmıyorsam. Yunanistan'dan gelen Rumlar vardı. Buradan gidenlerin torunları mesela. Ne kadar duygusal anlar yaşanmıştı Görükle Mahallesi'nde.
Evet. Evet, evlerini arıyorlar. İşte o çizdikleri krokideki ağaçları, yerleşimleri, kiliseleri ki birçoğu yıkılmış, tahrip edilmiş yapıları arıyorlar. Biraz önce onu söylüyordum.
Hikayeden bahsediyordum.
Buradan Yunanistan'a gitmiş ya da Yunanistan'dan buraya gelmiş. Kimlikleri Türk diyelim ama Türkçe bilmeyen Müslüman Türkler var. Yani Yunanca konuşuyor ama oradan buraya gelmiş. Burada da bir yabancılaşma çekiyor. Aslında orada da bir tam anlamıyla yani iki yaka arasında kimlik bocalaması mı diyelim, bir ait olamama hissiyatı var. Ama onlar artık kültürüne çok daha sahip çıkıyorlar. Biliyorsun işte Görükle Mübadele Derneği Derneği'nde olduğu gibi Lozan Mübadilleri Derneği ile işbirliği yaptı bu müzenin kurulması aşamasında. Kültürlerine oldukça sahip çıkıyorlar, oldukça bilinçliler. Ama uzun yıllarda biraz önce bahsettiğim zorlukları çekmişler.
Şimdi şu sergi benim biraz ilgimi çekti. Biraz da epeyce ilgimi çekti. Ninem bana bir masal anlattı. Aslında çok da hikayeler var değil mi?
Evet.
Sözlü tarih böyle 1924'lü yıllardan itibaren kulaktan dolma gelen bilgiler hep böyle torunları anlata anlata böyle ilerleyen ve bugün aslında bu sözlü tarihin oluşmasını sağlayan durumlar. Mesela neymiş bu hikaye? Hatırlayabildin mi?
Evet, bir Çakal Orman masalı vardı, o olmalı galiba. Bizim amacımız aslında sadece işte insanlar anılarını anlatsınlar değil. Yani folklor dediğimiz halk kültürü araştırması aynı zamanda. Onlar anılarını anlatırken biz aradan süzüyoruz onu. Folklorik anlamda işte masalları, manileri, işte eskiden televizyon yokken nasıl eğlenirlerdi, bir araya geldiklerinde çocuklarına, torunlarına neler anlatırlardı ki onun içinde de bize birçok paye çıkıyor bugünden baktığımızda. Kıssadan hisseler çıkıyor, nasihatler çıkıyor, manilerde olsun, masallarda olsun.
Bunlar çok değerli çünkü çok zor bulunuyor.
Aslında evet, anlattın da yani ninelerimiz anlatırdı bize.
Şimdi insanlar masal anlatmıyor çocuklarına. Evet.
Gece oldu mu televizyon yok, masal anlatılırdı. Ama karşılığında sabah oldu mu bana bayırdan ot toplayacaksınız derlerdi. Biz tamam derdik. O da başlardı anlatmaya diye başlamışlar hikayeye. Gerisini gidiyor. Aslında izleyicilerimizi de buraya meydana, Cumhuriyet Meydanı'na bekliyoruz. Bu sergiyi mutlaka görsünler. Biraz daha kalacak herhalde bu sergi burada, değil mi?
Evet, çocuklarına anlatacakları masallar olur belki. Çocukların, YouTuber'ların anlattıklarından daha fazlası çıkar belki buradan. Mutlaka gelsinler. Bir taraftan üzülüyorum ben. Hem biraz önce bahsettim, arkeolojik çalışmalar yaptık, yapıyoruz sanat tarihi anlamında, tarih anlamında. Geçmişten öyle güzel bize miras var ki. Ama bugünden yarını düşündüğümde ne kalacak diye üzülüyorum. Hani beton bloklar, molozlar, tuğla parçaları, dinlenmemiş hikayeler, suya yazılmış efsaneler, hikayeler, bunlar unutulacak gibi geliyor.
Belki sen kızını anlatıyorsundur. Çünkü senin de çok hikayen var.
Evet, masal anlatmayı çok severim ama artık çok istemiyor. İlk 7 yıl falan <laughs> güzel idare ettik.
<laughs> Biraz böyle anlatıyor musun anılarından falan?
Evet.
Mesela televizyonda çalıştığımız yıllarda yaşadıklarımız var falan. Onlar da aslında çok ciddi tarihler.
Anlatıyorum da o benim işimi hala çözemedi yani. Çözemedi.
<laughs>
Baba sen muhabir misin, fotoğrafçı mısın, gazeteci misin, editör müsün, yazar mısın? Yok, çözemedi daha ama
<laughs> Biraz daha büyümesi gerekiyor belki de.
evet, evet.
Aslında çok da büyüdü ya. 10 yaşında değil mi şimdi? 11 yaşında falan ya.
12.
12 yaşında oldu.
12.
Şimdi buradan aslında çıkarılacak bir şey de şu değerli izleyenler. Onur'un da söylediği gibi. Bakın, bunların hepsi hikaye anlatımlarıyla oluştu. Yani kulaktan dolma, geçmişten gelen dedelerin, ninelerin torunlarına hikayeleri anlatmasıyla başladı. Bunu aslında yapmak gerekiyor değil mi Onur?
Evet, bak mesela gençlerin eğlencesi var arkamızda. İşte önemli günlerde, bahar bayramlarında çıkar kapı kapı dolaşırlarmış. Her kapıdan işte buğday, tavuk vesaire o günün eğlencesine ilişkin şeyi toplarlarmış, yiyeceklerini, içeceklerini. Bir de mesela Bocuk Gecesi diye bir şey var. Şimdi Nilüfer'deyiz. Bocuk Gecesi kimse duymamıştır belki ama bu da mesela hep göçlerle şekillenmiş dedik ya, Bulgaristan'dan gelen göçmenler orada yaşayan Türklerin adetlerini de getirmişler. Hem orada yaşarken Hristiyanlardan da etkilenmişler. Kendi geleneklerini de sürdürmüşler. Bocuk Gecesi mesela Mart'ın Kasım'ın 22'si diyorlar galiba. Böyle kışın en soğuk gecelerinden biri. İşte o gün bir bocuk karısının geleceğine inanılıyor.
<laughs>
Beyazlar içinde. O gün iş yapılmıyor. İşte evin etrafına kabaklar, mısır taneleri serpiliyor. Kabak pişiriliyor.
Hala devam ediyor mu gelenek?
Bilenler var, yaşlılar biliyor.
Yaşlar biliyor ama devam ettiren şey yok, köy yok herhalde, mahalle yok.
Evet, yapardık diyorlar. Devam ettiren yok ama bu mesela bence güzel bir festival konusu bizim belediye içinde. Yeniden canlandırılabilir ki Edirne'de birkaç yıldır
<laughs>
Bu bocuk ismi adı altında da bir takım eğlenceler yapılıyor. Yani Cadılar Bayramı'na benziyor biraz ama bizim kültürümüzde de var.
Vallahi Hıdrellez. Evet.
Aynı yılbaşında işte çam ağacı süslenmesi gibi. Türklerde de var bu aslında, Hristiyanlarda da var. Ortak pek çok kültür var, değer var. Ve Nilüfer'i Nilüfer yapan insanların hikayeleri burada aslında.
Evet. Yani gelin görün değerli izleyenler buraları. Bak mesela son olarak şunu da söyleyeyim. Bizim dönemimizde de oynanıyordu bunlar. Sokak oyunları, birdir bir, seksek, uzun eşek gibi. Aslında bunlar da kayboldu. Yani daha şurada 20 sene öncesine kadar oynuyorduk ama şimdi oynanıyor mu?
Evet.
Aa, burada bir tane mesela genç arkadaşımız var. Gelir misin? <laughs>
Sokak oyunları mesela ne var bildiğin? Oynuyor musun sokağa çıkınca neler oynuyorsun?
Sokak oyunları oynuyor musunuz siz?
Sokak oyununda uzun eşek falan var.
Var mı? Hala oynuyor musunuz? Devam ediyor musunuz?
Hala oynuyorum.
Mesela bak seksek var. Bunlardan bilmediğin var mı? Aralarında birdir bir mesela biliyorsunuz değil mi? Birdir biri.
Tonti'yi bilmiyorum.
Neyi bilmiyorsun? Zunti. Zunti'yi ben de bilmiyorum yalnız. Sen biliyor musun Zunti'yi?
İşte buraya gelip okumaları lazım. Belki bilebilirler.
Evet. Belki yeni oyunlar bulursunuz. <laughs>
Yani beyzbolun bile mesela atasporu denilebilecek tarzda bir benzeri var bizim kültürümüzde.
Ciddi misin? Bak ben de bilmiyorum mesela.
Evet. Evet.
<laughs> Bir tarih çalışması değerli izleyenler. Buraya gelin lütfen bunları görün. Belki Nilüfer'in Hikayesi kitabının ikinci cildinde ulaşabilirsiniz. Bizden bu kadar. Onur, çok teşekkür ediyoruz. Çok uzun uğraşlar sonucunda gerçekten bu ortaya geldi.
Ben teşekkür ederim. Dediğim gibi Mustafa Bozbey ile başladı. Turgay Erdem'le devam ediyor. Şimdi başkanımız, yöneticilerimiz buna çok büyük destek verdi. Sırasıyla işte Gülgün Aydın vardı ben bu çalışmalara başladığımda.
Kültür Müdürü'ydü o zaman.
Evet, Güney Özkırınç vardı. Yine yöneticilerimizden Bukta Erman vardı. Zafer Yıldız var. Dilhun Hanım var. Yani onlar aslında destekle oluyor. Tamam, birileri belki sahada koşturuyor ama inanmayla, güvenmeyle oluyor biraz da. İnşallah bundan sonra devam eder diyor.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi değerli izleyenler yayını noktalıyoruz. Biz çünkü kitabın tanıtımına geçeceğiz. Saat 7'de bu kitabın tanıtımı var yine bu meydanda. Eğer yolunuz düşerse buyurun gelin. Meydandayız biz. Bugünlük bu kadar. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Lütfen sağlıkla kalın.
Hande Koç'a da selam söylüyorum.
<laughs> Selamlarımızı gönderelim.
<laughs> O da çok büyük destekçilerden.